Ve o zamanlar, o zamanlar domates satarak, buğday satarak fabrika yapmış Atatürk bu ülkeye. Ve biz bugün Atatürk'ün kurmuş olduğu o fabrikaları satıp buğday satın alıyoruz. Şu ülkeyi getirdiği hale bakın. Ve rakamları gösterdim, söyledim size. Ülkeyi borç batağına batırdı. Peki bugün ülke hala, hala ekonomik olarak ayakta durmaya çabalıyorsa, ayakta durmaya gayret ediyorsa bunun tek sebebi var. Az önce söylediğiniz gibi tefeci parası. Tefeci parasına biz her ay üç buçuk dört milyar dolar faiz ödüyoruz. Bütçeye bu sene bir trilyon dokuz yüz elli milyar T L faiz ödemesi koyduk. Ve sürekli tefeciyi zengin ediyoruz. Tefeciyi zengin ettikçe biz fakirleşiyoruz. Ve bu tabloya baktığımızda aslında önümüzdeki dönemde bu tablonun giderek derinleşeceğinin işaretleri var. Artık kadınların tenceresi kaynamıyor, kadınların buzdolabı boş, kadınlar öfkeli. A K P iktidara getiren kadınların öfkesini gördüğü için Erdoğan kendi parti toplantılarında aman kadınları ikna edelim diyor. Nasıl ikna edeceksin kadınları? Çocuğu akşam ağlayarak yatağa aç giren bir kadını ey Erdoğan sen nasıl ikna edeceksin? Çocuğu aç, tenceresi boş, buzdolabı boş. Bu kadını sen nasıl ikna edeceksin? Neyle kandıracaksın? Elinde daha ne istismar kaldı senin bu kadınların oyunu alacak?